Arkadaşlar ben Bekir, bu da benim kanalım. Şimdi bu bölümü sizler için daha önceden yaptım. Böyle şeylerim var. Chest'te diamondlar falan var. Arkadaşlar bugün şey yapacağız sizlerle. Parkur. Creative moda geçip ilk önce birkaç kere şu bölümde oynadığımı izleyin. Bir dahakinde yaparım artık. Arkadaşlar birkaç şeyimiz, diamond'umuz var söylediğim gibi yine. Hemen yatak yapmaya çalışacağım. Diamond setlerim var. Allah yiyecek de yapmalıyım. O yüzden şunu öldüreyim arkadaşlar. Öldürdüm. Gördüğünüz gibi iki vuruşta öldü. Harita da yapmalıyım da arkadaşlar. Harita bulmam lazım. Yapacağım harita bulursam. Evimi de işaretlerim. Koyun arayalım ilk önce arkadaşlar. Allah creeper arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizin bildiği gibi creeper'lar patlıyor.
Gel Osman gel.
Ya
Bu abine dedim ki gel buraya şurada su içir dedim. Dedim mi?
arkadaşlar patlıyor. Allah iskelet geldi arkadaşlar. İskeletlerin şeyle ismi neydi ya? Şey setle doğmaları çok az bir şeylik var. İskeletonların işte neydi ismi?
Ölmüş çocuk susuzluktan.
Arkadaşlar Creeper'ın patlattığı yer burası.
Her şey ağlanmaz ki.
Arkadaşlar domuzu öldürelim.
Arkadaş ya.
Şu domuz ölse yiyeceğiz.
Yatmadım. Kaldım.
Arkadaşlar öldürdük. Arkadaşlar evimizi bulamıyoruz dediğim gibi.
Ulan bir çıksa şu.
Şimdi ben yukarı çıkarak bulacağım arkadaşlar eve. Arkadaşlar eve herhalde gördüm. Şurada şeyler var, onları aldım. <laughs> Arkadaşlar sizlere birçok video yapacağım. Bu videoda yüzümü göstermiyorum. Bir dahaki videomda gösteririm. Tabii öyle bir uygulama bulursam veya şeyin videosunu çekeceğim. Bilgisayar kamerası da alırsam onun da videosunu çekebilirim arkadaşlar.
O yüzden yani bu çocuk şey yapmıyor demeyin. Her kanal gösteriyor ama her kanalın bir zamanı var. Mesela at kafası da göstermiyordu. Artık Berkay Akçay oldu ismi çünkü artık maskesini takmıyor. At kafası maskesini takmıyor. Artık ismi at kafası değil. Arkadaşlar ben adımı da değiştirmeyi düşünüyorum. Değiştirirsem daha çok abonem olur diye düşünüyorum. Çünkü benim kanalıma hiç kimse abone olmuyor. O belki birkaç tane abonem var da. Ama çok yok arkadaşlar. Çok olursa da zaten şey alıyoruz. Arkadaşlar ben 5 dakika eve bulmak için videomuzu donduruyorum. Hoşçakalın. Durdu.